Benim kamera arkasında muhteşem bir ekibim var arkadaşlar. Hepsi de öğrencilerimden oluşuyor. Şöyle ekip, e, hepsi uzman. E, birbirimizi arada uyarıyoruz. E, Güldeniz fikirler veren, e, bana e, ne yapılması gerektiği konusunda e, beni uyaran kişi aslında. E, bana çok faydası oldu. Uzman olarak da fikirlerine güvendiğim ve inandığım, paylaştığım bir kişi.
Çok teşekkür ederim güzel düşünceleriniz için.
E, Türkiye değil dünyayı geziyorsun. Ben de diğer fikirlerini de paylaşıyorsun Güldeniz. Ee, bazen gittiği yerlerde özel ziyaret ettiği klinikler oluyor. Ee, yenilikleri takip ediyor. Biliyorsunuz bizim mesleğimizde yenilikler çok önemli. Ee, işte bir krem bulduğunda hocam aa bunu buldum, bunun içerisinde farklı bir etken madde var. Nasıl dediğinde ilk konuşmamız şu: al getir deneyelim Güldeniz oluyor değil mi Güldeniz? Genelde rutinde böyle bir takım mesleki paylaşımlarımız var. Aynı zamanda e, fikirlerine çok güveniyorum. E, YouTube kanalını e, aslında çıkarmama vesile olan da hocam ya bunları bir paylaşsak mı, insanlar da bizden haberdar olsun mu dedi. E, bu şekilde başladık. Sıdıka yine e, benim öğrencilerimden, yine aynı zamanda e, onların hepsi uzman artık. E, fikir paylaşımı yaptığımız, kendisi e, el ayak bakım uzmanı. E, benim çok alanım değil. Ben daha çok sağlık açısından işte tırnak batmaları, işte onun dışında e, işte nemlendirmeler, nasırlar, bunlar konusunda daha çok fikrim var.
Nasırlarımız, nemlendiriciler.
Ama o genelde temel olarak hem hijyen hem bakım hepsiyle ilgileniyor. E, biz birbirimize her şeyi danışabiliyoruz değil mi?
Evet.
Ve canım asistanım, aşkım, her şeyim, balım, her şeyimiz e, her daim, her dakika yanımda.
Bizim her şeyimiz.
Beni hiç yalnız bırakmaz.
Asla.
E, biz hep ne diyoruz? Biz birlikte büyüyeceğiz. E, benim on sekiz yıllık bir mesleki deneyimim var biliyorsunuz. Binlerce öğrenci yetiştirdim. Ama hepsinin tadı ve kalitesi birbirinden çok farklı. E, nasıl seviyorum tarifi yok denir ya arkadaşlar. E, o, size o kadar büyük kalpler gönderiyorum. İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Sizi çok seviyorum.